Minecraft ama her hasar aldığımda sınır büyüyor. Bırak beni buradan çıkayım. Tamam. Bu bariyerin ötesine geçemiyorum. Görünüşe göre burada sonsuza kadar takılı kaldım. Bekle. Yakında bir orman var. Yani amacım odun elde etmek. Ama burada sıkışırsam zarar görecek miyim? Buldum. Küçük bir çakıl merdiveni yapıp kendimi aşağı atarak hasar alabilirim. Sınır büyüdü. Şimdi bunu yirmi gün boyunca tekrar etmem gerek. Tamam, bir mola vermem lazım. Sadece yarım kalp kaldı. Ama o ağaçtan hala çok uzaktayım. Açlıktan ölüyorum. Sen nasılsın? Garip. O tavuk kayboldu. Ve bekle, deha dolu bir fikrim var. Daha fazla hasar aldıkça sınır daha fazla büyürse ne olur? Bunu test etmek için daha yüksek bir yerden atladım ve işe yaradı. Şimdi sadece tüm bu çakılı toplamalı, gökyüzü sınırına kadar büyük bir kule inşa etmeli ve ana kayaya kadar bir çukur açmalıyım. Tüm bu hasardan sonra sonunda sadece o tahtayı almam gerekecek. Hepsi bitti, şimdi atlamam lazım.
Bana neden yumurta atıyorsun?
İntikam almak için. Ve ayrıca unutma, eğer anneni seviyorsan abone ol butonuna tıklamalısın.
İşte gidiyoruz. Ne çılgın bir düşüş. Yatak kayası nerede?